Ya bak deden şimdi bir şey demesin. Biz ikimiz tek başımıza odanda.
Ya yok yok bir şey olmaz. Dün akşam eve bir geldim, bunların böyle ikisi de mum gibi olmuş. Yani ben de neden olduğunu anlamadım ama.
Anlamayacak bir şey yok. Annenin huyuna gitmeye karar vermişler.
Ha ya gitmek demişken akşam Metelere gidiyor muyuz?
Ha. Ya onu düşüneceğim ben.
Tamam işte düşünürken de o arada beni işe bırakırsın.
Öykü. O adamla çalışman hoş olmayacak.
Biliyorum. Ben de onu söylemeye gidiyorum zaten.
Aa, sen ciddi misin? Ya benle tartışmayacak mısın?
Hiçbir şey senden daha önemli değil. Hadi çıkalım.
Dedenlerin yanından nasıl çıkacağız?
Bak şimdi hiç göz teması kurmadan doğru kapıya koşacağız. Hadi bir şey olmaz. Ya zaten affettiler bizi. Söyledim sana. Ah. Anne. Anne ne yapacağım ben ya? Bir akıl ver bana. Yani Monika Hanım öyle atölyede görünce hayır diyemedim.
Ayaz'a anlatacaksın çocuğum.
Bir de öyle havalı havalı gittim. Hemen söyleyip geleceğim bırakacağım dedim. Ya acaba böyle gizli gizli mi gitsem? Hem o zamana kadar belki Ayaz'ın Mehmet Bey siniri geçer.
Olur mu öyle şey anneciğim? Aa, o senin kocan olacak. Ya bunca şey yaşadık dedenlerle de. Hiç mi ders almadın? Yani yalanla ömür mü geçer?
O da doğru.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Güven bir kere sarsıldı mı bir daha geri gelmez.
Anlat diyorsun yani. Tamam. Bu akşam anlatacağım.
Annesinin bir tanesi.
Hayatım böyle bütün gece surat asacaksan dönelim bence.
Sen de biraz anla Öykü. Yaptıklarını bir anda unutamam ki.
Öykü,
Çok güzel olmuşsun. Partiye geleceğini hiç söylemedin.
Ee, Monika Hanım ben sizin geleceğinizi bilseydim söylemez miydim?
Çırpınma, anladım, Ayaz'la daha konuşmadın. Ama bir an önce söyle.
Annem de öyle söyledi.
Neyi? Ha. Aklın yolu bir.
Siz de mi davetlisiniz partiye?
Sakıncası var mı?
Evet var.
Ayaz'cığım. Mehmet Bey benim kavalyem. İçeride görüşürüz.
Ne diyorsun? Yani içeri girelim mi kalalım mı? Sen karar ver.
Girelim. Zaten film koptu. Yaşayalım ve bitsin hemen gece.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.